Ama ve lakin bir insan cünüp bile olsa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le görüşebilir miydi sağken? Görüşebilir. Haram mıdır? Değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden bir topluluğun yanında geldiğinde musafaha ediyordu. Bir tanesi elini çekti. Yani vermedi. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, ver elini. Buyurdu, utandı etti. Su, o zaman tabii suda kıtlık var falan. Suya ulaşılamamış veya su bekliyor. Dedi ben cünüp durumdayım. Yani onun için buyurdu Sübhanallah. Yani şaşırma ifadesi. Ne var ya dedi. İnnel mümine la yencüz. Mümin pis olmaz. Cünüp de olsan ne var dedi, getir elini. Namaz kılamazsın o başka. Ama elini tut, tut elimi dedi. Mümin pis olmaz. Ha, bu hadis-i şeriften de delil alabiliriz. Yani Kur'an okunmaz ama, namaz kılınmaz ama geri kalan zikirler cünüpken de hayızken de yapılabilir. E şimdi cünübüz diye zikirsiz mi gideceğiz? Diyelim ki gusül etmemiz icap etti fakat gusül etmedik, vakit var, namaz geçmiyor, payı var, edeceğiz. O arada Ezrail aleyhisselam geldi. Ne yapacağız? Ya ben cünüptüm de sen bir saat sonra gel mi diyeceğiz? E peki o da vaktini şaşırtmaz, geldi mi alır koparır, bir saat bir saniye ileri geri yapmaz. Ne yapacağız? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyeceğiz. Son nefeste imanla gideceğiz. Cünübüm diye Allah demeyeceğiz mi yani? Zikirsiz mi öleceğiz? Bir mümin cünüp de olsa, hayız da olsa Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Dört kelime Allah'a en sevgili. Ehabbul kelam ilallah erba'un. La yadurruke beyinne bede'te. Hangisini başa alsan zarar vermez. İstersen elhamdülillah sübhanallah de. İstersen la havle la ilahe illallah sübhanallah de. Yani sırası şart değil demek istiyor. Ama dört kelime. Ama biz nasıl alışmışız tesbih namazlarında falan hep? Biz yine sırayı bozmayalım. Sonra hepten şaşırtırız. Sübhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Bunu buyuruyor hadis-i şerif. Cünüp bile bunsuz duramaz. Cünüpken bile bu zikire ne olacak? Devam edilecek.